Platonikler asla gelmez diyenler, terk edenler, terk edilenler. Kavuşmaya hazır mısınız? 3 gün içinde. Elinize aynayı aldınız. Bakın herkeste olan bir şey. Bunu en sessiz anda yapıyorsunuz. Kimse olmayacak. Çekildiniz odanıza. Aynayı elinize aldınız. Tam 10 dakikaya ihtiyacınız var. Önce aynanın hani bakıyorsunuz ya, karşısında onu görüyorsunuz. Baktığınızda onun gözüyle göz göze geliyorsunuz. Şurada bir üçüncü göz çakramız var ya. Oradan mavi ışık ona gelsin. Bazısı diyor ki abla her şeyi yapıyorum ama o mavi ışığı çıkaramıyorum. Hani Kemal Sunal diyor hepsini yapıyorum ama onu yapamıyorum. Onu da yapacaksınız. O mavi ışığın çıktığını hissedin. Bakın ona. Direkt cümleleriniz şunlar. Senin beni çok sevdiğini, senin bana aşkla geldiğini, bana yaşattığın, yaşatacağın en güzel günleri biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Önce teşekkür cümleleri. Yani onunla konuşun, özlemini dile getirin. Onu nasıl özlediğinizi. Bunu tam böyle adapte olarak 5 dakika yapın. En önemli bölüme geldik. Biliyorsunuz ben ritüel, dua hepsi boyutundayım. 100 defa ya Musavvir, ya Musavvir, ya Musavvir. Ama burada en önemli şey fısıldama tekniği. Kulağına söylüyormuş gibi fısıldayarak söyleyeceksiniz. Ya Musavvir'i söylediniz. Ardından 100 defa Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud okuyorsunuz. 100 defa Ya Allah okuyorsunuz. En sonunda bitti ya. Biz dualarla kavuştuk. Rabbim bizi kavuşturdu diyorsunuz. Aynayı kalbinize koyuyorsunuz. Üç kere derin nefes alıyorsunuz. Aynayı odaya bırakın. Hemen yattıktan sonra kimseyle konuşmamanız lazım. Uyuyana kadar sadece senin bana geldiğini biliyorum. Ve yorumlarda biz dualarla buluştuk. Yazın, enerjiyi mühürleyin. 3 gün kesintisiz yapın bunu. Ya da 7 gün.